Zaten. Bir sokak röportajı yaptık, insanlarla bir araya geldik.
Evet.
E, belediye başkan adaylarıyla görüştük ve sizinle de orada röportaj yapmıştık. Gerçekten kendimizi evimizde gibi hissettik.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz ayrıca.
Aynen. <laughs> Rica ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendimizi Bünyan'da evimizde gibi hissettik. Buradan e, tüm yardımcı olan herkeslere ve herkese ve size çok teşekkür ederiz efendim. E, peki Bünyan'ın sorunlarından ve Bünyan'dan bahsederken şimdi Bünyan'ın sorunları nelerdir efendim? Bünyan'ın sorunları nedir diye sorduğumuzda bize neler söylersiniz?
Aslında şuradan başlamak lazım Duygu Hanım. Bünyan'ı bin dokuz yüz altmışlı yıllarında Cumhuriyet Halk Partisi yönetmiş. Baha Turan'la, buradan da rahmetle özlemle anıyoruz.
Hı hı.
Buradan başlamak lazım. elli altmış yıldır Bünyan'ı merkez, sağ, milliyetçiler ve muhafazakarlar yönetiyor. Ama Bünyan'ı anlatsak o kadar çok uzun sürer ki bir yığın problemleri var.
Hı hı. Evet.
Bir yığın sorunları var. yirmi üç yıldır iktidarda olan partinin, örnek vereceğim, ulaşım sıkıntısı var şu anda.
Hı hı.
Çok büyük bir Kayseri ile aramızda büyük bir ulaşım sıkıntısı var. Örnek vereceğim. Buradan kalkan araçta İldem, TOKİ gibi şey gibi, Kaykov gibi yerlerde bekleyen Bünyanlı hemşerilerim sürekli sosyal medyadan paylaşıyorlar.
Hı hı.
kırk beş dakika, bir saat alınmadıklarını söylüyorlar. En büyük sorunu, birinci sorunu ulaşım sorunu. İnşallah iktidarımızda ilk geldiğimizde çözeceğimiz sorunların birisi ulaşım sorunu. Ben buradan e, Minibüsçüler e, Oda Başkanı arkadaşlarla toplantıda yaptım. Kendileriyle de uzlaşmaya vardık. Kazandığımız takdirde onların da isteğiyle halkın da sorunlarının çözülmesiyle birlikte bir çözüm ürettik.
Evet.
Bünyan'ı tanımak, sevmek o kadar güzel ki. Bünyan insanı da sıcak, kendi de sıcak. Siz de geldiniz, gördünüz.
Evet.
İnsanları ağırlarlar. Ama sorun şu ki Bünyan hak ettiği yatırımları, hak ettiği değerleri alamamış şu ana kadar. Almamışlar. Küçük şeyler yapılmış makyajla. Geçenki toplan şeyimde de, röportajımda da söylemiştim. Sadece makyajla yapılan bir yer. Bunun için bizim projelerimiz var. Takdir ederler, bu görevi bize tevdi ederlerse bunları kendilerine anlatacağız ve geldiğimizde de en kısa sürede de en önemli şeyleri çözeceğimize inanıyoruz.
Evet. Bünyan'da o gün biz halka da sorduğumuzda halk e, tamamen e, yani öncelikli olarak diyeyim size yol sorunundan bahsetti. Yani yol sorunumuz var bizim dedi. Bünyan'ın e, çözülemeyen bir yol sorunu mu var acaba?
Var maalesef çözülemeyen, özellikle kırsal mahallelerde yol sorunları var.
Hı hı.
Örnek vereceğim, çok uzaklardaki Yağmur Bey köyümüz. Ben geçenlerde gittim, oralarda seçim e, şey olarak da bir hem gezisi olarak hem de bir fotoğraflayıp arkadaşlarımız düzenlediler. Yüzde doksan oy çıkan, doksan beş oy çıkan bir yerde Duygu Hanım, hala her taraf delik deşik, altyapı yok.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir yer yapılmamış, yapılmamış duruyor. Ama maalesef Adalet Kalkınma Partisi oradan yüzde doksan beş oy alıyor.
Evet.
Oradaki arkadaşlara da bunları anlattık, söyledik. Bütün e, yol sorunları bitmiş değil. Hala bu, bu ulaşım sorunu mahalleler arasında da, eğer müsaade ederseniz kendi projelerimde de anlatayım ben.
Buyurun tabii projelerinizi.
Teşekkür ederim. Şimdi e, en önemlisi kırsal mahallelerden ilçeye gelebilmek için en minibüsten bir de dönüyor elli dört küsür lira, altmış lira. Biz geldiğimizde bu sorunları, ulaşım sorunları pazar, pazar, salı pazarlarına gelen, geldiği günlerde ücretsiz taşıma yapacağız.
Ulaşım sorunu. Evet.
Bu mahallelerimiz hepsinden ücretsiz taşıma yapacağız. Pazara gelip biz pazar yerlerinde bu sorunları dinliyoruz. Ekonominin şu dönemde yani bir biberin yetmiş lira, bir salatalığın altmış lira olduğu bir ülkede yirmi yedi lira ücret ödeyemeden gelenler, on bin lira asgari ücret alan bir e, emekli maaş alan bir arkadaşımız ya da bir abimiz, yaşlı e, babamız bu paralara yetişemiyor. Bizim birinci öncelikle oraya koyduğumuz mahalleler arası ücretsiz taşıma yapacağız.
Evet.
Özellikle pazar, salı pazarı yapıyorduk. Halkımızın isteği, esnafımızın isteği üzerine çok da yoğun talep var. İki pazar kuracağız haftada.
Hı hı.
Bir yetersiz.
Pazar yeri yetersiz mi? Hı hı.
Yetersiz. Zaten bir e, o gün de söylemiştim. Siyasi içerikli bir dört tane demir direkle dikilmiş bir pazar yeri. Her tarafı açık. Şu kış günü zaten insanlar ekonomiden üşümüşler. Bir de cereyandan üşüyorlar biliyorsunuz yani.
Hı hı.
Üşüyorlar ve buraları e, mutlaka değiştirmek gerekiyor. Ücretsiz taşıma yapmak gerekiyor. Bu halka destek vermek gerekiyor. Bunlar sadece bu bizim halkımızı beş yılda bir ya da seçim süreç.